Oldu anneciğim? Aa, dişlerin mi çıktı? Dur hemen babanı çağırıyorum. Aşkım, aşkım kalk kalk. Belinda'nın dişleri çıkmış. Lütfen aşkım. Hepsi buraya dökülmüş. Bak aşkım, bütün dişleri burada.
Bakayım babacığım.
Bak bütün dişleri çıkmış aşkım.
Oo.
Lütfen hemen tak.
Dur bakayım hemen bakayım. Aç ağzını kızım.
Tak.
Kızım ağzını aç. Buraya koyalım. Bir saniye. Koydum.
Aha.
Bekle.
Ay takıldı.
Bekle. Çıkarma babacığım, çıkarma. Aç, hadi aç şöyle takalım.
Aa anneciğim çıktı mı geri?
Hadi. Hadi. Tamam hadi aç ağzını. Aç ağzını o zaman.
Babası çok acıyormuş. Ne yapacağız babası? Ağlıyor, bakar mısın?
Bakayım. Bakayım. Çok mu acıyor kızım?
Çok acıyormuş. Aa, hadi tak bakalım aşkım. Hadi tak. Takmayacak mısın? Hadi hadi çabuk tak Belinda'nın dişlerini ya. Çabuk takar mısın? Al bakalım. Al tak Belinda'nın dişini aşkım, çok korkuyorum ya. Çabuk aç anneciğim, dişini aç. Heh. Aa, bu ne yapıyor? Dişini yiyor. Belinda diş yiyorsun, yapma. Belinda yapma, diş yiyorsun. Ya Belinda dişlerini yeme. Arkadaşlar Belinda bütün dişleri yedi, dişsiz kalacak. Anneciğim niye çıkardın? Ya arkadaşlar ne yapacağız? Çabuk yorumlarda yazın, ne yapalım? Belinda dişsiz kaldı. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Diş doktoruna mı götüreyim bunu? Babası taktı taktı, bakar mısın? Dişsiz dişsiz oynuyor ya. Belinda boyanı nereye sakladın? Nerede, ben bulamıyorum. Arkadaşlar Belinda pastel boyasını saklamış, bulamıyoruz ya. Nerede anneciğim? Nereye sakladın? Aa, buraya saklamış arkadaşlar boyasını. Bakın burada da bizim küçük kedi, sincap kedimiz burada. Nerede bakayım boyana, bakayım. Ver bakalım bana. Bakayım. Şimdi boyalarla neler yapalım Belinda? Aa, hepsi devrildi ya. Olamaz. Olamaz. O zaman bu boyalarla güzel bir video yapalım mı annem? Arkadaşlar da baksın, olur mu? Arkadaşlar bu boyalarla ne yapalım? Hadi bize yorumlarda bilgi verin. Biz ona göre bir video hazırlayalım size. Sizler de izleyin. Biz de sizin izlemenizle mutlu olalım, değil mi anneciğim? Hadi arkadaşlara görüşürüz de.
Arkadaşlar.
Evet. Gecenin 12'sinde uyanırsa böyle esner işte. Şapşik Belinda. Biz şimdi arkadaşlar Belinda ile bir oyun oynayacağız. Ne oynayalım anneciğim? Oyunumuzun konusu pastel boyalar olsun, tamam mı?
Şimdi arkadaşlar biz bu boyaları ben şöyle bir bunu alacağım. Bir dakika. Ya inanamıyorum, kırmızı renk yok mu bu boyanın içinde? Varmış ama daha kullanmadığımız için mi acaba? Evet arkadaşlar, bakın bu kırmızı çiziyor. Şöyle durunca ama kahverengi duruyor. Şaka gibi. Şimdi arkadaşlar Belinda'ya renkleri öğretelim o zaman. Belinda, öğrenmek ister misin anneciğim?
Baba.
Bak Lina da izliyor bizi. Lina canım benim. Burada da balım izliyor arkadaşlar. Belinda. Bak şimdi. Bir dakika. Bir dakika. Belinda, bil bakalım. Sarı. Sarı. Belinda, şimdi yeni bir sorudayız. Mavi. Belinda hadi. Mavi boya. Ya bildin, yaşasın. Arkadaşlar bunu da bildi. Evet Belinda pembe. Belinda pembe boya. Pembe seç hadi. Bilemedin, pembe buydu. Nasıl bilmezsin, en sevdiğin renk. Belinda turuncu. Bildin, yaşasın. Ama anneciğim pembeyi nasıl bilmedin? Ben çok şaşırdım ya. Belinda siyah. Belinda siyah. Siyah boyayı al anneciğim. Bilemedin. Siyah boya buydu. Ya Belinda. Yeni boya seçiyoruz. Belinda kahverengi. Belinda kahverengi. Ay son anda <laughs> ya. Karar ver hadi. Kahverengi olan alacaksın hadi. Ya kahverengi buydu annem. Biz renkleri öğrenmiştik senle. Bilemedin. Arkadaşlar Belinda bir ay sonra 2 yaşına girecek daha. Şimdi renkleri yeni yeni öğreniyor. Hatalarını görmezden gelin. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Belinda çık hadi içine. Gir hadi. Hadi giremiyor musun? Yardım edeyim mi sana? Belinda. Aa, Belinda çok eğleniyor arkadaşlar. Belinda ne yapıyorsun? Bak. Hadi o tarafa git. Gidebilir misin? Hadi git bakayım. Git hadi.
Aa, Belinda yukarıdan bakar mısın bana? Hadi gir. Belinda bu tarafa gel hadi gel. Aa, çok tatlısın Belinda. Belinda çok tatlısın arkadaşlar. Belinda çok eğleniyor. Belinda parkı çok seviyor arkadaşlar. Belinda beğendin mi burayı? Gel hadi.